Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklımdaki kişi bana ne söylemek ister, bana söyleyip de yani söylemek isteyip de söyleyemediği şeyler neler? Bununla ilgili bir video çekmek istiyorum sizinle birlikte. Güzelce niyetimizi alalım. Sonrasında destelerimizi oluşturalım. Evet, şimdi ben en yüce hayrınıza ve iyiliğinize olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Arkadan gelen sesler şu anda kedimin çıkardığı sesler. Oynuyor kendi kendine. İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin size söylemek isteyip de söyleyemedikleri neler? Size ne söylemek istermiş bu kişi? Güzelce bunlara bir bakalım. Siz de niyetinizi alın. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Sizin duymanız gereken cümleler neler bu kişiyle ilgili? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bu kişinin size söylemek isteyip de söyleyemediği, gönlünden, aklından dökemediği cümleleri neler? Güzelce bunlara bir bakalım. Video çekmeye başladım. Sağdan soldan sesler gelmeye başladı. Yazın böyle oluyor maalesef. Şimdi güzelce bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili size ne söylemek istermiş? Bakalım size ne söylemek ister aklınızdaki kişi? Şöyle alalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? <clears throat> Bakalım. Hmm, güzelce şöyle alalım <clears throat> enerjilere. Ne duymanız gerekiyor? Ondan size gelebilecek mesaj nedir? Aklınızdaki kişiden size gelebilecek mesaj ve son olarak aşk mesajı seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişiyle sürecinizle alakalı bir aşk mesajı almak istiyorum sizler için. Güzelce şöyle bir karıştıralım. O kadar çok düştü ki bence bir şeyler anlatmak istiyor ya da sizin bir şey duymanızı çok fazla istiyor bu kişi. Hemen geliyorum.
Evet, geldim. Şimdi birinci deste beyaz ayna destesi, ikinci deste gümüş ayna destesi, beyaz ayna, gümüş ayna destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Ben birinci desteyle başlamak istiyorum. Beyaz ayna destemle başlamak istiyorum. İki desteği de dinleyebilirsiniz ki bence e, dinlemelisiniz çünkü kartları seçerken sürekli kartlar düştü. Aklınızdaki kişinin kesinlikle ama kesinlikle size iletmek istediği bence bir mesaj var, bir söylem var. O yüzden dileyenler ikisini de dinleyebilir. İlk defa böyle hissettim. E, aslında destelerimizi oluşturalım demeden tek bir destede de bu, bu bakımı gerçekleştirebilirdim. Ama ben yine de deste seçmeni yapmak istedim. Ee, iki kişi için de niyet alıp dinleyebilirsiniz. Çünkü kolektif bakım kime ne şekilde ne e, cümle gidecek bilmiyorum ya da ne duyacaklar da içleri bir ferahlayacak bilmiyorum. E, ama şu an enerjiler yoğun, bunu çok net hissedebiliyorum. Ben birinci destemle, beyaz destemle başlamak istiyorum. Beyaz ayna destemle. Size de ayna gibi olsun, yansıması olsun aklınızdaki kişinin. Şimdi güzelce bakalım. Bu kişi size ne söylemek istermiş? Şöyle bir açalım. Araba, kılıçası, parası, kılıç beşlisi, kılıç dokuzlusu, pişmanlıklarından bahsediyor bu kişi. Ya sizi aldattı, ya sizi kandırdı, ya paranızı aldı gitti bu insan. Ee, bu konuyla ilgili gerçekten büyük, e, nasıl diyeyim, pişmanlıkları var. Kılıç kralı, değnek kraliçesi, kupa e, kralı, değnek yedilisi ve değnek sekizlisi geldi. Burada gelen enerjilerde ben birazcık da birbirinize sizi düşürülen, düşürten insanları görüyorum. Ya siz bir kadının ya da bir erkeğin söylemiyle aklınızdaki kişiyi çok sert bir şekilde yargılamış olabilirsiniz. Ya da bu kişi sizi dinlemeyip, size inanmayıp gidip de başka bir farazi insanın sözüne inanıp sizi kırdığını, üzdüğünü ve bu sebeple sizden özür dileme düşüncesinde olduğunu, söyleminde olduğunu burada iletiyor. Gerçekten diyor ki e, aramızda e, uzak mesafe ilişkisi var ya da aramıza bayağı mesafe girdi ve bunun sebebi benim e, sert duruşumdan, geri adım atmamamdan, inatçı oluşumdan, dik kafalı oluşumdan. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum seninle, iletişim sağlamak istiyorum, iletişim kurmak istiyorum ama karşımda o kadar güçlü ve yenilmez, yıkılmaz bir kadın ya da erkek olarak duruyorsun ki gerçekten işimi zorlaştıran kısım da bu. Ama ben de senin yerinde olsam bu şekilde davranırdım. E, boynumu asla bükmezdim. Çünkü ben senin arkandan işler çevirdim. Senden gizli paralar döndürdüm. Senden aldığım paraları sana yalanlar söyleyerek başka yerlere harcamak durumunda kaldım.
Gibi gibi. Yani burada daha çok sizi kandırmak, aldatmak, aldanmakla ilgili, e, meselelerden dolayı geceleri uyuyamadığı, vicdanının rahat etmediği, uykusuz geceler geçirdiği ve aynı zamanda sizi de çok üzdüğünün farkında olduğunu size söyleyen bir insan. Her ne kadar yenilmez bir kadın ya da erkek olsan da e, seninle savaşacağım, seninle mücadele edeceğim. Biliyorum bana kızgınsın, hırsın, azmin var ama ben birazcık zamanı bırakacağım diyor ve o seni dolduruşa getiren ya da senin kafanı karıştıran o diğer kişiyi ortadan kaldırmak istiyorum. E, ya da onunla seni yüzleştirmek istiyorum diyebilecek bir söylemin olduğunu söyleyebilirim. Burada üçlü bir ilişki var sanki aklınızdaki kişiyle birinci desteği seçenler ya da araya giren diğer insanlar var. Sizin hayatınızda şu anda iki kişi olabilir. Birisi konuştuğunuz, diğeri ise aklınızdaki kişinin, e, aklınızdaki kişi bence. Yani yara aldığınız taraf aklınızdaki kişi, diğeri ise hayatınıza yeni gelen ya da yeni gelebilecek bir insan olabilir aynı zamanda. Böyle bir enerji akışı alıyorum ama daha çok e, üçlü enerjiler var burada ve herkesin aslında birbirinden sakladığı, gizlediği meselelerle ilgili açığa çıkmasından korktuğu durum var. Bence sizin de aklınızdaki kişiden sakladığınız bir şey olabilir, gizlediğiniz bir şey olabilir. Ondan bir haber almışsınız ama sanki onun hısımlısından, yani kanlı bıçaklı olabildiği bir insandan, kavgalı gürültülü olduğu bir insandan bir bilgi alıp aklınızdaki kişiyle yanlış anlaşılmaları da mahal verebilecek bir ayrılık yaşıyor olabilirsiniz. Ya da ona güvenmiyorsunuz. Bana güvenmiyorsun, sebebini biliyorum. Şu kişi yüzünden değil mi? Hani tahmin edebiliyor. Aslında siz bunu ondan gizlediğinizi düşünseniz de bu kişi sizin eğer birisinin onun hakkında konuşmalarınızı duymuş ya da yakalamışsa e, bunun farkında. Böyle bir söylemi var. E, çevremdeki insanları dost bildim ama onlar geldiler beni sırtımdan bıçakladılar. Beni seninle vurdular. Çünkü benim en değerlim sensin. En değerlim sen olmasaydın ben bu kadar yara almazdım. Seninle konuşmak istiyorum. Sanki size diyor ki aramızdaki engelleri kaldır. Ben engeli e, öylesine koydum. Yani beni engellediğin için ben seni engelledim diyor. Eğer bir telefonda bir engelleşme durumunuz söz konusuysa e, sırf siz engellediniz diye sizin altınızda kalmamak için çocuklaşıp engellemiş olabilir. Ama kaldıracağım. Sen de engelini kaldır ve biz seninle konuşalım. Çünkü ben gerçekten kafayı yiyeceğim. Düşünmekten çıkamıyorum. Evet, arkandan iş çevirmek zorunda kaldım. Bu benim ayıbım ama biz bunu halledebiliriz, çözebiliriz. Benim pişmanlıklarım çok had safhada. E, o yüzden yeni bir başlangıç yapabilmek için bana bir fırsat verebilir misin? Gibi bir e, durum söz konusu ve bence şu anda sizin çevrenizden rahatsızlık duyduğunu da ifade ediyor. Aklınızdaki kişi söylüyor.
Bu kişi diyor ki seni aldatmıyorum, aldatmadım. Ben bir yolculuğa gittim, ben bir seyahate gittim ve seni aldatmadım, aldatmıyorum. Yani bir yere gittiğimde, senden uzaklaştığımda aklına sakın başka şeyler gelmesin. Evet, bana kızgınsın, sana hak veriyorum. Çünkü ben küçük yalanlar söyledim sana ve bu küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım. Oysa ki radikal kararlar alıp aramızdaki tüm, tüm köprüleri yıktı, ipleri resmen kesti, attı diyor. Ve burada diyor ki ama ben yılmayacağım. Ne kadar yalan söylemiş olsam da, ne kadar güvenini yıkmış olsam da benim bir dilek hakkım var ve onu da senden yana kullanmak istiyorum. Bu bende hiç değişmeyecek. Benim dileğim sensin diyor aslında bu kişi size. Ve diyor ki seni unutamadım, unutamıyorum. Şu anda hiçbir şey umurumda değil gibi rol takınıyor olabilirim. Ee, zannediyorsun ki belki de benim hayatımda bir insan var ama ben şu anda bir ilişkiye hazır değilim. Çünkü sana yaşattıklarım yenilir yutulur şeyler değil. Bunları henüz hazmedemedim. Kendimde değilim ki bir ilişkiye hazır olayım diyor bu insan size. Her gün, her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun diyor bu kişi. Ve aslında daha çok seninle ve kendimle bir savaşım var diyor aklınızdaki kişi. Ve benim hayalim sensin. Senin gibi bir kadını ya da bir erkeği bir daha hayatımda nasıl bulurum hiçbir fikrim yok. Ee, evet, birazcık rahat davranıyor olabilirim ya da birazcık daha salmış gibi, kafama takmıyor gibi gözükebilirim. Ama benden ne yapmamı istiyorsun daha anlamıyorum. Zaten kendi cezamı kendime veriyorum. Ee, ve şu anda duygularımdan emin değilim. Çünkü sen çevrendeki insanlara bitaat ederken, onların sözlerini dinlerken, bana güvenmezken ben sana nasıl güvenebilirim? Hiçbir fikrim yok diyor. Duygularımdan emin değilim, karışık diyor. Ama inancım var. Bir anda her şey düzelecek ve ben her şeyi düzelteceğim. Benim umudum hala bitmedi diyor bu insan size karşı. Umudunun olduğunu ama duygularından henüz emin olmadığını, emin olduğu zaman da harekete geçmek istediğini. Çünkü siz sanki onu birazcık da haksız yere, yani evet yaptığı bir şey var ama ona on katılarak siz bunu bir başkasından öğrenmişsiniz. Bir hatası olmuş ama siz bunu aklınızdaki kişiden değil de bir başkasından öğrenmişsiniz gibi. E, ve bu sebeple de sen başkalarına inandın, güvendin, e, bana da güvenmiyorsun. E, ben de her gün korkacak mıyım? Başkalarını dinleyecek, beni dinlemeyecek, bana inanmayacak. İzah etme zamanım bile olmadı. Nasıl kendimi aklayabilirdim gibi bir e, şeyi var. Aslında size kendisini affettirmek isteyen fakat e, mahcubiyet duygusunun çok yüksek olduğunu size iletmek isteyen. Yani aslında birinci deste bana yaptıklarından pişman mı? Hayatına aldığı diğer insandan ya da burada bir üçlü bir durum varsa ona gitmesinden, onu tercih etmesinden pişman derseniz evet derim. Aslında hayatında kimse yok. Yani burada onun aklını, hayatını, gündemini siz kurcalıyorsunuz bu insanın. Hayatında birisi olsa da ona ait hissetmeyen bir insan. Aslında bunu söylemek istiyor size.
O da seni düşünüyor geldi birinci deste. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor. Bu kadar gelir. Yani söylemlerin o kadar uyuştu ve rezone oldu ki. Ee, önemseniyor ve değer görüyorsun diyor sizlere. Ve aşk mesajı, yanlış anlaşılma dedim. Yanlış anlaşılmalar var. Ona on katılan dur- durumlar var burada. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt. Ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içerisindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı. Güven sorunlarınızı aşabilirsiniz birinci deste. Ee, gerçekten yanlış anlaşılmalar, başkalarının gündeme gelmesi, başkaları yüzünden aranızın bozulması gibi gibi. Yani burada sadece onun yanlışını başkalarından öğrenmek değil, şu da olabilir. Kolektife bakıyoruz çünkü. Onun arkadaş çevresi yüzünden aranızda e, bir git gel. E, yani kendisi başka davranıyor, arkadaşları başka söylüyor gibi gibi. Yani böyle bir güvensizlik temalı bir enerji de var aranızda ve daha çok size haksızlık yapıldığını gördüğünüz, aslında aklınızdaki kişi de buna göz yumduğunu ve aslında onların dost görünümlü düşman olduğunu, onlar tarafından yara aldığını ve size ne kadar değer verdiğini ve onların da onu sizden yana vurduğunu söylüyor. Ee, ve benim en değerlim olmasa beni neden senden vurmak istesinler ki gibi bir e, düşüncesi ve söylemi de var sizinle ilgili. Evet, uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Aşağıdaki açıklama kutucuğuna Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Ee, ya bilmiyorum ama benim ya bir canlı yayın yapmam lazım. Ee, yapabilirsem. Ya da böyle e, story story şeklinde soru cevap, hani bana soru sorun şeklinde bir şeyler yapmam lazım. Ki hani aktiflik anlamında, yani sizinle daha fazla vakit geçirebilmek adına bir programlama yapmam lazım ama dediğim gibi aslında çok yeni taşındık. Onun üstüne babam ameliyat oldu. Yani şu an çok şükür daha iyi ama doktor kontrolleri vesaire oluyor. İşte yeni taşıdığımız için eksiklikler vesaire. Hani bir düzenimi daha oturtamadım açıkçası. Video çekebiliyorum çok şükür. Yine danışmanlıklarımı verebiliyorum çok şükür. Ama ekstra benim birazcık daha alan açmam gerekiyor galiba. Bunu hissediyorum. Çok az kaldığını hissediyorum ama bir şeyler yapacağız. Birlikte yapacağız. İnanıyorum buna. Ee, beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ederim. Her zaman yanımda olduğunuz için, güzel yorumlarınız için, geri dönüşleriniz için, her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki varız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın beyaz ayna destesini seçenler. İkinci desteği de dinleyebilirsiniz.
Evet, gümüş ayna destesini seçenler tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Gümüş ayna destesi. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istermiş? Kavgalarla başladık. Değnek beşlisi, denge, kılıç dörtlüsü, kılıç onlusu, kupa ikilisi. Ayrılık var aranızda ama daha çok sizinle barışma beyanında o bulunmak istediğini söyleyen bir insan. Kupa sekizlisi, imparatoriçe, değnek onlusu, imparator. Bakın imparatoriçe ve imparator. Siz ne kadar önünüzü göremiyor olsanız da bu insanın size getirdiği büyük olsa da bu insanın gözü sizde ve aşıklar. Duygu yüklü geldi. İhtiraslı bir ilişkiniz var aklınızdaki kişiyle ikinci deste daha çok. Ve bu kişi özellikle ateş grubuna mensup bir insan olabilir. Özellikle koç ve yay burcu olabilir. Hava enerjisinden de bir ikizler burcu aldım. Koç, yay, ikizler enerjisi var ikinci destede. Geçmişteki tartışmalarımızı, uyuşmazlıklarımızı, kafa yapımızın uyuşmadığı ne nokta varsa ilişkimize bir yük haline getirdik. Birbirimizi yıprattık. Ve bu durum beni yeteri kadar strese bindiriyor. Strese giriyorum. Duygularımı içime atmam, duygularımı içimde yaşamam hep aramızdaki e, uyumsuzluk, sorun, tartışmalara konu oldu diyor bu insan size. Ve e, sen bana güvenmedin, sen bana inanmadın. Aslında ben bizim ilişkimiz için çabalayan, mücadele eden ama azıcık dinlenmeye ihtiyacı olan bir insanım. Ve sen benim diğer yarımsın. Ben bunun hiç şüphe duymadım diyor bu kişi size. Her ne kadar aramızda kara geceler olsa da, kara bulutlar dönüp dursa da biz gündüzü, gün yüzünü göreceğiz seninle birlikte ve ben bu ilişkinin artık bu şekilde gitmesini kaldıramıyorum. Ben sensiz yapamıyorum. Sana yenik düştüm. Ben diyor, ben egolu olan adım işte X, Y neyse adı soyadı. Bu şekilde konuşuyor sanki ve hani onun enerjisi benim ses tonuma ve tavırlarıma bile yansıdı. Çünkü birazcık daha hem resmiyeti seven hem de böyle sanki otoritesini korumak isteyen bir tavırda. Ses taklidi yapabilseydim çok da güzel e, aktarabilirdim aslında. Bu kişi diyor ki ben sana aşığım. Bak sen benim için değerlisin. Her ne kadar duygularının karşılığını sana veremiyor olsam da bu benim karakterim. Ben senin kadar sevecen, sevgi dolu yanımı gösteremiyorum. Sen gösteriyorsun diye sorun olmuyor da ben gösteremiyorum diye mi sorun oluyor? Kendi kendine bu ilişkinin tüm yükünü omuzlarına sırtlanmaya çalışıyorsun. Sadece sana gülerek bakıyorum, gülerek izliyorum. Ne yapıyorsun diye.
Sonrasında karşıma geçip e, bu ilişki için e, elimi taşın altına koyan benim diyorsun. E, ben de sana yardım etmek istiyorum. Ama sen sırf bunları yapmıyorum diye, duygularımı göstermiyorum diye beni eleştirmeye çok meyillisin. Bu yüzden hep tartışıyoruz. Tüm tartışmalarımızın ana temel konusu bu ve bu beni yıprattı. Ve bu bizi bitirdi, bizi yıprattı, acı verdi. Ne sen kazandın ne ben kazandım diyor. Beni bu şekilde sevmedin mi? Benim karakterim bu. Yani daha benden ne, ne istiyorsun? Daha benden ne, hangi fazlasını istiyorsun bilmiyorum. E zaten çok çalışan bir insanım. İşim gücüm var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Önümü göremiyorum. Dengem şaştı. İş hayatım aldı başını gidiyor. E bir de seninle böyle aramıza giren tartışmalar, ayrılıklar, uyuşmazlıklar, geçmiş defterlerini kapatamıyorsun diyor. Ben geçmişi görmezden gelirken sen sürekli bana geçmişin defterlerini açıyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni cezalandırmaya mı çalışıyorsun yoksa kendini derinden yaralamaya mı? Senin üzülmene de dayanamıyorum. Seni üzmeye de dayanamıyorum ama bir noktada her şeyi sen kendin yapıyorsun diyen, size de kızan, kendisine de kızan ama ben sensiz yapamam ki diyor. Benim güneşim sensin. Sensiz geceler hep karanlık diyor aslında bu insan. Ve daha çok diyor ki ben seni seviyorum. Sana karşı duygularım var. Seninle an nasıl geçiyor bilmiyorum. Zaman nasıl akıp gidiyor bilmiyorum. Ve biliyorum biz seninle barışacağız. Ben seninle barışmak, uzlaşmak istiyorum. Ne benim istediğim olsun. Çünkü ben birazcık zor bir insanım. Kafasına bir şey taktığı zaman inatlaşan bir insanım. Ama orta noktada payda, paydada buluşmak istiyorum. Ve seninle gerçek yaşadığımızı düşünüyorum ve hissediyorum. Sen benim diğer yarımsın. Aramızdaki sorunları aşabileceğimizi hissedebiliyorum diyor aslında bu kişi size. Evet, bakalım. Seni çok merak ediyorum diyor. Çünkü kavgadan sonra konuşamamış olabilirsiniz bu insanla. Sizi çok arzuluyor. Bu arzularını içinde yaşadığını söylüyor size karşı. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum ve sen de geçmiş defterlerini kapatmadıkça bu durum gerçekten aramızdaki ilişkiyi çıkmaza sürüklüyor ve bu durum bizim yeniye kapı açmamıza engel oluyor. Şu an bir şey yapamıyorum. İyice çıkmazdayım. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Ne var yani? İş hayatımda, sosyal hayatımda, çevremdeki kadınlar ya da erkekler bana yakınsa, e benim kalbimde tek olan sensin. Benim gözüm senden başkasını görmez ki. Tek istediğim şey sensin diyor bu insan aslında size. Ve şu anda yapamam, egomu yenemiyorum. Sen de geçmişini yenemiyorsun. Bu da benim karakterim. Ben de egomu yenemiyorum. Ama sana çok aşığım diyor bu kişi. Size çok aşığım diyor.
Zaten sevdiğini aldık. Aslında burada sizi sevmediğini söylemiş ve boğazında düğüm düğüm olmuş sanki bu insan. Sizi sevmediğini ima ettiği noktalar onu böyle bir düğüm düğüm, böyle yüreğine taş gibi oturduğunu söylüyor. Oysa ki senden çok aşığım diyor bu kişi. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim ama gözüm hala senin üzerinde. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Ama ne olursa olsun yine karşına güçlü bir şekilde çıkacağım. Bu insan iflas eşiğinde olabilir. Dibi görmüş olabilir maddi anlamda, iş, kariyer anlamında. Ben buraya birkaç tane daha kart almak istiyorum. Çünkü net bir cevap alamadım kendisinden. Belki siz almış olabilirsiniz ama bana göre yarım kaldı gibi. O yüzden bir üç tane daha cevap almak istiyorum. İlk adımı senden bekliyorum. Egosu olduğu için ilk sen gel, yapamıyorum diye sen kapımı çal. Saf sevgiyi bir tek sende buldum ve buna çok güveniyorum. Ee, ve aklım karışık, kalbim karışık diyor. Aslında net cevaplar veriyor ama yine de mutsuz olduğunu söylüyor. Bu kişi sizsiz mutlu, mutsuz olduğunu ve şu anda yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu söylüyor aynı zamanda. Peki, bakalım devam edelim. Ee, görkemli krallık geldi. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyer hayatında da bak. Ay konuşamadım şu an, bir dilim düğümlendi. Tövbe bismillah. Az önce dedim ya yüreğine böyle bir taş oturdu gibi. Şu anda da benim dilime bir şeyler oldu. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde oluyor ve nişanlanma geldi. Bu kişiyle bir ciddi ilişkiye doğru gidebilirsiniz. Nişanlanma enerjisiyle birlikte size şu mesaj geliyor. İlişkin de artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer diyor. Evet, aslında birbirinizi dengeleyen iki insansınız aklınızdaki kişiyle. Güzel enerjileriniz var. Ve dilerim ki de dediğini yapar, barışmak için birazcık mücadele eder. Biraz egosunu yenmesi gereken bir karakter aklınızdaki kişi. Dilerim ki tüm güzellikler, iyilikler sizinle, hepimizle birlikte olur. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Ee, aslında oradan da böyle paylaşımlar yapmayı, daha aktif kullanmayı istiyorum. Ama bir türlü zaman bul- bulamıyorum, yaratamıyorum. İşte video çekmek, bakımlar, yeni taşındık, evi düzene sokmak, babamın ameliyat sonrası süreci, Çok şükür iyi. Yani bu konuda hiç şeyim yok. Ama böyle bir düzensizlik var hayatımda, e, hayatımızda. Yani bir şey planlıyorum, sonra bir şeyler oluyor, aksıyor vesaire. Ben bu şekilde ilerlemek istemiyorum. Böyle bir zaman diliminde yeni başlangıçlar yapmak istemiyorum. Daha düzenli, tertipli, disiplinli, size daha çok vakit ayırabileceğim bir alan yaratmak istiyorum. Bu bilmiyorum ya bir canlı yayınla ya da soru cevap şeklinde, story story şeklinde olur, e, diye düşünüyorum. Eee, hani daha böyle bir alan yaratalım istiyorum. Daha böyle konuşabileceğimiz bir alan yaratmak istiyorum. Eee, beni desteklediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki hepimiz varız. Yani iyi ki biz varız diye diyelim. Eee, beni destekleyen herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Eee, ve kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Sevdiklerinizle hep birlikte olun. Mutluluğu, anı yaşayın, anı paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.